Merhaba arkadaşlar. on birinci sınıf Kimya Soru Bankası'ndan soru çözmeye devam ediyoruz. Beceri temelli yeni nesil sorular. Birinci soru. Otomobillerdeki hava yastıkları binlerce hayatı kurtarmaktadır. Emniyetli bir şekilde kullanılan hava yastıkları kimya mühendislerinin ve kimyagerlerin ortak çalışmalarının bir sonucudur. En uygun hava yastığı gazı azot gazıdır. Hava yastığı sistemi çarpma anında ilk darbeyi kaydeden sinyaller tarafından hızlı bir şekilde harekete geçirilir. Elektrikle sodyum azitür katısının tepkime girmesiyle başlatılır ve oluşan azot gazı plastik torbayı doldurmak üzere yayılır. Şüphesiz her çarpışma hava yastığının çalışmasıyla sonuçlanmayabilir. Çünkü hava yastığının çarpma anında çalışabilmesi için otomobilin belli bir hızda ve doğrultuda olması gerekir. Kimyasal tepkimelerin de moleküler düzeyde gerçekleşmesi tıpkı otomobillerin çarpışma sonucu hızlı bir şekilde harekete geçen hava yastığı sistemlerine benzetilebilir. Bilgi, kimyasal tepkimelerin mutlaka çarpışmalar sonucu gerçekleştiğini ileri süren teoriye çarpışma teorisi denir. Hayrettin öğretmen kimya dersinde kimyasal tepkimeler ve çarpışma teorisinde hız konusunu işliyor. Ders başında öğrencilerinin dikkatini çekmek ve konuyu somutlaştırmak için çarpışma teorisi otomobillerdeki hava yastığı sistemlerine benzeterek yukarıdaki bilgileri veriyor. Yukarıda verilen bilgiler ışığında kimyasal bir tepkimenin oluşabilmesi için çarpışan taneciklerin aşağıdaki şartlardan hangisini sağlaması gerekmez? A. Tepkimeler arasındaki çarpışmalar uygun doğrultu ve yönde olmalıdır. Bu gerekir arkadaşlar. B. Tepkimeye giren taneciklere ait atomların yeni molekülü oluşturacak şekilde düzenlenmesi için birbirleriyle çarpışması gerekir. Burada uygun geometrideki çarpışma arkadaşlar doğru. C. Taneciklerin çarpışması sırasında kimyasal bağların kopması. E, tepkime sırasında bazı bağlar kopar, bazı bağlar yeniden meydana gelir. D. Her çarpışma tepkimeyle sonuçlanır. Yanlış. E, etkin çarpışmalar tepkimeyle sonuçlanır olacak. E. Çarpışan taneciklerin ürün oluşturabilmesi için belli bir hızda çarpışmaları ve belli bir enerjiye sahip olmaları gerekir. Buna biz etkin çarpışma diyoruz. Bu da doğru. Cevap D seçeneği olacak. İkinci soru. Bilgi. Tepkimeye giren reaktiflerin türü tepkime hızına etki eden önemli faktörlerden biridir. Kimyasal bir tepkimenin hızını tepkimeye giren kimyasal türlerin cinsi, fiziksel halleri, kopan ve oluşan bağların sayısı etki eder. Örneğin aktif olan metal ve ametaller diğer metal ve ametallere göre daha hızlı tepkime verir.
Moleküller arası gerçekleşen tepkimelerde moleküller arası etkileşimleri fazla olanların tepkimesi daha yavaş gerçekleşir. Daha güçlü çekimler daha yavaş gerçekleşir. Bir tepkimede kopan ve oluşan bağ sayısı fazlaysa tepkime yavaş gerçekleşir. İyonik bağlı bileşikler arasında gerçekleşen tepkimelerde sulu çözeltilerin tepkimesi katı haldeki türlerden daha hızlı gerçekleşir. İyon yapılı moleküller arasında tepkimenin hızı iyon olmayan maddelere göre daha hızlı gerçekleşir. Öyle ki zıt yüklü iyonlar arasında gerçekleşen tepkimeler en hızlıdır. Zıt yüklü iyon sayısı fazla olan tepkimeler daha yavaş gerçekleşir. Yukarıdaki bilgilere göre aynı koşullarda gerçekleştirilen aşağıdaki tepkime çiftlerinin hızlarının karşılaştırılması seçeneklerin hangisinde yanlış verilmiştir? A. Arkadaşlar alttaki tepkimede kopması gereken bağ sayısı daha fazla, üsttekinde daha az olduğu için birinci tepkime hızlı, ikinci tepkime yavaştır. Doğru. B. E, çarpışması gereken tanecik sayısı arttıkça tepkime yavaşlar. Burada iki, beş, on altı toplam yirmi üç çarpışma. bir, beş daha altı, altı daha on iki. Daha az çarpışma daha hızlı gerçekleşmesi gerekir. Burası yavaş hızlı demiş. Yanlış. Ee, iyonlu tepkimeler arasında sulu çözeltilerdeki tepkimeler katı fazdan daha hızlı gerçekleşir. Bir yavaş, iki hızlı olabilir. Ee, magnezyum metali daha aktiftir demirden. Aktif olan metalin tepkime hızı daha fazladır. Bu da doğru. Zıt yüklü iyonlar arasındaki çarpışmalar aynı yüklerden daha hızlı olacaktır. Yine bir hızlı iki yavaş, cevap buna göre B seçeneği olur. Bu şekilde bu testimizi de tamamlamış olduk.